Sevgili dostlar, iyi akşamlar. Ee, bir öğretmen arkadaşımızdan bu paylaşım gelmiş. Bu güzellik e, okulda bakılıyor. beş aylık erkek, kum terbiyesi var. Bütün sağlık kontrolleri ve aşıları yapılmıştır. Sahiplenmek isteyene bütün eşyaları verilecektir. Ayrıca küçük bir e, hediye de verilecek. Okullar kapanmadan önce sahiplendirilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde okullar kapanınca e, ister istemez e, sokağa bırakılacak. Yer Gölcük, e, Değirmendere, Kocaeli. E, şayet bu güzelliği e, sahiplenmek isteyen e, hayvansever e, dostlarımız olursa e, videonun altına e, yorum bırakabilirler. Sevgili dostlar, bu videomu izleyip e, kanalıma e, abone olup ve beğen yaparsanız e, minnettar olurum. Aynı zamanda sizlerden paylaşım desteği rica ediyorum. Hepinize keyifli bir pazar akşamı dilerim.